Şimdi gençler tekrardan merhabalar. Bir yandan konuşurken bir yandan da size ekranımı yansıtacağım. Ses bilgisiyle devam edeceğiz. Ses bilgisini işleyeceğim bugün. Ee, İhsan'ın da isteği üzerine. Ee, iyi dinlerseniz sevinirim. Çünkü ses bilgisi de e, T Y T'de soru getiriyor gençler. Bilginiz olsun. Ekranım size bir iki saniye yansıyacaktır. Bana yansıdı. Size de yansımış olması gerekiyor. Evet, yansıdı size de. Şimdi gençler T Y T Türkçe kırk sorumuz var. Ee, sizden şunu istiyorum. Öncelikle kesinlikle paragraf sorularına yapıcı yaklaşın. yirmi dört yirmi beş tane paragraf sorumuz var zaten. Ee, paragraf sorusu nedir? Okuduğunu anlamadır. Paragraf sorusu çözerken her zaman şunu düşünün. Ee, soru önümde, soruyla birlikte cevap da benim şık olarak cümle halinde önümde. Yani paragraf sorularına e, korkulu şekilde e, yaklaşmayın. Ancak böyle çok rahat şekilde de ya-, e, yaklaşmayın. Hani kendinizi çok salmayın da. Özellikle sınava yakın e, paragraf çözümlerinizi bir tık daha yükseltin ki bu hem sizin hızınızı arttırır hem de paragraflara olan adaptenize, e, sağlar. O yüzden yirmi dört yirmi beş soru paragrafı cepte diyeyim ben. E, ben öyle düşünüyorum ve paragraf sorularına yaklaşırken kesinlikle nesnel yaklaşın. Neden nesnel yaklaşın? Çünkü sizden yorum yapmanızı istemiyor. Yorum yapmanızı isterken sizden soruya bağlı kalmanızı istiyor. Çünkü oraya sizin herhangi bir şekilde bir cümle yazmanızı istemiyor. Paragraf sorularının cevabı önceden belli zaten. O yüzden paragraf sorularını değerlendirirken ya da yorum yaparken, e, nesnel bir bakış açısıyla okursanız paragrafları sevinirim. Çünkü sizin, e, yorumunuza çok da bağlı değil. Yani o sorunun bir cevabı var aslında. Buna dikkat edelim. Diğer on dört on beş soru nereden geliyor gençler? Biliyorsunuz yazım kuralları, noktalama işaretleri, ses bilgisi, e, cümlenin ögeleri, bunlar kesinlikle her sene soru getirir. Özellikle yazım kuralları ve noktalama işaretleri her sene mutlaka birer soru getiriyor. E, bunlara dikkat edelim gençler. Yazım kuralları ve noktalama işaretlerinde şuna dikkat etmenizi istiyorum. Kuralı bilirsen yazıya uygularsın. E, işaretin görevini bilirsen de cümlede ona göre uygularsın. O yüzden yazım kuralları ve noktalama işaretlerinde kurallara bağlı kalın. Kuralları bilin. E, gerekirse, e, hangi sözcüğün yazımı nasıldı? Özellikle şu son zamanlarda mesela, e, bu koronavirüs gibi böyle bazı önemli ön plana çıkan sözcüklerimiz var. Özellikle onları sorabilirler, e, deniliyor. Onlara dikkat edin gençler. Şimdi ses bilgisini işleyeceğim ben bu ders. Gençler kesinlikle dil bilgisi konularına yaklaşırken böyle zorlanacak mısınız gibi yan, e, yaklaşmayın. Neden? Çünkü siz yaklaşık ilkokul dördüncü sınıftan beri, e, bu Türkçe dil bilgisi konularını biliyorsunuz. İşte, e, gerçek anlamı olsun, mecaz anlamı olsun ya da işte ses bilgisinde ünlülerimiz nelerdi, ünsüzlerimiz nelerdi ya da sıfatı işlediniz siz.
E, sıfat tamlamasını işlediniz, isim tamlamasını işlediniz. Yani ilkokul dördüncü sınıftan itibaren müfredatta belirli aralıklarla size hissettirilerek sene içerisinde mutlaka işlendi bu konular. O yüzden böyle biraz daha dikkat edin. Böyle sorulara yaklaşırken ama ben korkuyorum, ben yapamam gibi değil de can alıcı belli başlı noktaları bilerek yaparsanız sevinirim. Şimdi gençler ses bilgisinin genel tekrarını yapacağım size. Ben ses bilgisini böyle kavram haritası şeklinde iki plana ayırıyorum genelde. Böyle ikiye ayırarak işliyorum. Neden? Bir, ünlü uyumları, iki, ses olayları diyorum. Peki ünlü uyumlarında nelerdir? Biliyorsunuz gençler Türkçe'de iki tane ünlü uyumumuz var. Büyük ünlü uyumu ve küçük ünlü uyumu. Ve ses olaylarımız ünsüz sertleşmesi, ünsüz e, yumuşaması, ulamadır, kaynaştırma harflerdir, ünlü düşmesidir, ünsüz türemesidir gibi ses olaylarımız var. Onlar bir kenarda dursun. Gençler ses bilgisi diyoruz değil mi? Ses nedir? Harftir. Yani benim ses olaylarında işim harflerle olacak. Bunu unutmayın. Türkçe'de yirmi dokuz harf var biliyorsunuz. yirmi bir ünsüz, sekiz tane ünlüydü ve benim ses olaylarımda hep bu harflerle işim oluyor. Yani seslerle işim olacak. Peki e, ünlü uyumlarını anlatayım size. Ünlü uyumlarındaki e, böyle anahtar e, ve bilmem gereken önemli püf nokta nedir gençler? E, mutlaka e, işte Türkçe'de ünlüler bulunur. Evet, ilkokul dördüncü sınıftan beri sekiz tane ünlü harf vardır. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunu biliyorsunuz ama maalesef ki hala dar ünlülerimiz neler, yuvarlak ünlülerimiz neler, düz ünlülerimiz neler, geniş ünlülerimiz neler bilmeyen arkadaşlarım var. on ikinci sınıfı açma imkanı olan arkadaşım varsa benimle birlikte takip edebilir. Şu tablo var ya, madem ezberleyemiyorsun o zaman şu tablonun çizimini böyle kafanda bir yer et. E, sınavda aklına gelmedi mi o heyecanla yuvarlak ünlülerimiz nelerde, dar ünlülerimiz nelerde? Şey yap ya, böyle hani bir kenara bu tabloyu ezberlediğinde çizebilirsin. E, siz sayısal öğrencilersiniz. O yüzden gençler bunlara dikkat edin. Yani şu tabloyu bilmenizi istiyorum. Kalın ünlülerimiz, ince ünlülerimiz, geniş ünlülerimiz ve dar ünlülerimiz. Peki ünlü uyumları dedik. Bir büyük ünlü uyumu, iki küçük ünlü uyumu. Hızlı gidiyorum gençler buraları. Büyük ünlü uyumuna kalınlık incelik uyumu da diyebiliyoruz. Yani bir sözcük bir sözcük kalın ünlüden sonra kalın, ince ünlüden sonra ince gelecek. A, I, O, U'dan sonra A, I, O, U, E, I, Ö, Ü'den sonra E, I, Ö, Ü gençler. Bunu unutmayın. Peki hani buraya kadar basit. Ee, işte mesela diyor ki mutluluğu, mutluluğu yakaladığını gözlerinden okumak zor değildir. Dikkat ederseniz bu sözcüklerin hepsi büyük ünlü uyumuna uyuyor. Çünkü kalınlık incelik uyumuna uyuyor. Sözcükte yer alan ünlü harflerin hepsi. Bir de gençler şu kısım var. Bu kısmı bazen sınavlarda sorabiliyorlar. İşte bazı sözcükler Türkçe olduğu zaman e, değişime uğradığı için büyük ünlü uyumuna uymaz. Parantez açıyorum. Türkçe'de sözcükler büyük ünlü uyumuna uymak zorundadır. Ancak bazı sözcüklerimiz değişime uğradığı için bunlar büyük ünlü uyumuna uymuyor. Genellikle şu an şuradaki örnekler veriliyor şıklarda size. Zaten bu kadar. Mesela ana, anne, Kardeş, kardeş, kanı, hani, takı, dahi, kangı, hangi. Genellikle bu beş örnek karşınıza çıkıyor gençler. Bu tarz sorularda bilginiz olsun. Buna dikkat edelim. Peki ilerleyelim gençler. He, bak şunu unutmayalım. Birleşik sözcüklerde e, büyük ünlü uyumu aranmaz. Buna dikkat edin. E, bu kuralı bilmiyorsan eğer ki şöyle bir soru karşınıza çıktıysa işte aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük ünlü uyumuna uymayan bir sözcük kullanılmıştır? Ünlü uyumuna uymayan bir sözcük kullanılmıştır dedi adam sana. Sen eğer birleşik sözcüklerde ünlü uyumu arandığını bilmiyorsan, atıyorum işte e, şuradaki örneklerden gidelim. Akdeniz, gül kurusu, hanımeli, pis boğaz. Atıyorum Akdeniz sözcüğünü A şıkkının ilk cümlesinin e, ilk cümlesine koydu. A şıkkının işte e, dedi ki cümlede işte Akdeniz iklimi e, sıcaklığını günden güne hissettiriyordu. Adana şıkkımız bu olsun. Sen Akdeniz'in birleşik bir kelime olduğu için büyük ünlü uyumunu aramamam gerektiğini bilmiyorsan bu soruda Akdeniz'de işte ince kalın ince gittiği için büyük ünlü uyumuna uymaz der. Direkt işaretlersen yanlış yaparsın, düşersin. Buraya dikkat etmeni istiyorum gençler. Devam edelim. Büyük ünlü uyumuna e, kalınlık, incelik uyumu dedik. Küçük ünlü uyumu gençler. Az önceki tabloyu hatırlatmak istiyorum size. Az önceki tabloya geleceğim gençler. E, eğer ki dar ünlülerimiz neler, geniş ünlülerimiz neler, yuvarlak ünlülerimiz neler, bunları bilmiyorsan ses olaylarını yapamazsın. Yani temelden iyi yapman lazım. Ses bilgisi diyoruz adı üstünde değil mi? Ses neydi? Harf. Yani benim ses olaylarında harflerle işim var. İşte bir sözcükteki bazen bir harf türüyor, bazen bir harf düşüyor. Yani olan şeyler hep aynı şeyler. Sadece dikkat gerektiriyor. Küçük ünlü uyumu da gençler şunu unutmayın. Düz ünlüden sonra düz, yuvarlak ünlüden sonra düz ünlü de, geniş ünlü de, e, yuvarlak ünlü de gelebilir gençler. Bunlara dikkat edelim. Yani senin tamamen iş oradaki tabloyu bilmene bakıyor. Devam ettik. Ee, böyle büyük ünlü uyumu, küçük ünlü uyumu kalsın. Ses olaylarından devam edelim. Şimdi gençler ses olaylarında böyle e, föyünüz birazcık e, karışık gitmiş. Föyümüzle beraber devam edelim. Şimdi ünlü düşmesi diyor. Ünlü düşmesi dediğine göre benim Türkçedeki sekiz tane ünlü harfim vardı. Benim ünlü harflerle işim olacak ünlü düşmesinde. Ünlü bir harfimi düşüreceğim ben. Ve bu ünlü harfim de daha çok dar ünlü olan I, I, U, Ü'nün başına gelecek. Tekrar ediyorum. Ünlü düşmesi ünlü harfimin başına gelen bir olay olacak ve dar ünlümün başına gelecek. Yani I, I, U, Ü. Şimdi gençler burada böyle e, kafanızda şunu istiyorum. Her bir ses olayında bir örneği kafanızda mutlaka böyle e, e, yer edinin. Hani ünlü düşmesinin basit örnekleridir şu an söyleyeceklerim. Birazcık daha böyle e, yeni örneklere doğru geleceğiz. İşte burun burnu, karın karnı, oğul oğlu, alın alnı, şehir şehri, zehir zehri. Ya bunlar zaten sizin ilkokul dördüncü sınıftan beri bildiğiniz örnekler. Ama e, adamın size böyle çok e, ekstra sorabileceği bir sözcük yok ünlü düşmesi olarak. Yani ne kadar çok örnek bilirseniz sizin için o kadar iyi olur. Föyünüz de bu anlamda birçok örnek vermiş. Bakın şuralara dikkat edelim. İşte keşif, keşfi, sabır, sabrı. Dikkat ettiyseniz bu sözcüklerin hepsinde e, dar ünlü, yani I, I, O, Ü'nün başına gelen bir olayımız var. Mesela ilerlemek, ileriden, sızlamak, sızıdan, yumurtlamak, yumurtadan geliyor. Bak şimdi yumurtladı derken yumurta sözcüğü, A sözcüğünü, A neydi? Ünlüydü. Ünlü harfi ne yapıyorum? Düşürüyorum. Ya da koklamak, kokulamak. Yani örnek çeşitleriniz ne kadar fazla olursa size e, düşmeleri, ses olaylarını o kadar iyi görürsünüz. Bizim gördüğümüz nasıl, niçin soruları mesela. Nasıl, ne asıl şeklidir. Aradaki E ünlüsü düşmüştür. Niçin, ne için sözünün düşmüş halidir. E ünlüsü düşmüştür. Sütlaç, güllaç, bak sütlü aş, güllü aştır bunlar. Kahvaltı, kahve altıdır. Kaynana, kaynata, kayın ana, kayın atadan gelir. Oradaki ünlüler düşmüştür. Özellikle şu birbiri sözcüğünü öğrenciler çok e, karıştırıyor. İşte öğrenciler birbirleriyle birbiriyle kavga etti dedim. Birbiriyle tartıştılar dedim. Birbiri sözcüğü, birliktelik anlamı taşıyan birbiri sözcüğü, biri biri sözcüğünün birleşmesidir. Ortadaki i ünlüsü düşmüştür. Ve genellikle öğrenciler buna pekiştirme der ve buradaki ses olayını göremezler. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Kavşak sözcüğü kavuşmaktan gelir. Aradaki u ünlüsünü düş- düşürmüştür. Çevre sözcüğü, çevre bilinci diyoruz mesela. Çevre böyle kafamızda kalıplaşmış. Çevirmekten gelir. Aradaki i ünlüsü düşmüştür. Bunlara dikkat edin gençler. Devrim, devirmekten, sıyrık, sıyırıktan, ayrıntı, ayırmaktan gelir. Bakın bu sözcüklerin hepsine dikkat ettiyseniz ünlü harflerimin başına geliyor ne geliyorsa. Ünlü harflerimi düşürüyorum, atıyorum gibi düşünün. Devam ettik gençler. Ünlü daralması. Öğrencilerin çoğu daralmayı da göremiyor maalesef. Şimdi gençler daralmada size iki şey söyleyeceğim. Ee, benim daralma dediğim zaman aklıma gelmesi gereken en önemli ekimin yor olması gerekiyor. Bunu unutmayın çünkü yor eki A E'yi I i'ye değişecek. Yani şimdi A E neydi gençler? Ee, geniş ünlüydü değil mi? I, I neydi? I, I, U, Dar ünlüydü. Şimdi ünlüyü daraltıyorum. Ben sözcüğe, fiile öyle bir yor eki getiriyorum ki bu yor eki A E ünlüsünü daraltıp I, I, U, Ü'ye dönüştürüyor. Yani ünlüyü daraltıyor. O zaman devam edelim. Şimdi başlamak, oynamak. Şimdi e, biraz daha yakınlaştırmak istiyorum size. Başlamak, oynamak, konuşmak, boyamak. Bak dikkat ettiyseniz bunların kökünü ben bu şekilde devam ettirebiliyorum. Peki başlamak, oynamaya yor eki getirdiğim zaman başlıyor diyemediğim için başlıyor deyip ı ünlüsünü daraltıyorum. Ya da oynuyor. Bak oyun oynuyor sözcüğünde iki tane ses olayı var. Dikkat edin. Az önce oynuyor değil mi? Şimdi oyundur değil mi? Oynamak oyundan gelir aslında. Bir U ünlüsünü düşürmüşüm ben. Ünlü düşmesi meydana getirmişim. Bir de yor ekim oynamaktaki A E'yi daraltmış, U'ya dönüştürmüş. Hem de daraltmışım. Yani bir sözcük birden fazla ses olayı da meydana gelebilir. Bunlara dikkat edin gençler. Bir de böyle bu daralmada e, demek, yemek fiilini verirler gençler. E, demek, yemek fiilini gördüğünüz zaman da orada illa yor eki aramayın. Daralma vardır diye atlayabilirsiniz. Yiyecek, diye, diyecek olarak da karşınıza çıkar ve niye sözcüklerinde daralma vardır gençler. Bunlara dikkat edin. Zaten sadece bu üç sözcükte olduğu için kafanızda yer ettiği zaman çıkacaktır. Ünlü türemesi diyor gençler. Az önce ünlüyü düşürdük. İşte ünlü harfi düşürdük az önce. Şimdi de ünlü harfi türeteceğiz. Ve şunu unutmayın gençler. Her bir ses olayında bir ek herhangi bir durumu meydana getiriyor. Az önce yor eki ünlüyü daraltıyordu. A E ünlüsünü daraltıp I, I, U, Ü'ye dönüştürüyordu. Ünlü türemesinde de cık cik eki gençler aklınıza gelecek. Eğer ki ünlü türemesi diyorsa eki aklınıza gelecek. Birazdan ünsüz e, düşmesi göreceğiz. Orada da cık cik eki yapacak bunu. Birazdan anlatacağım. Şimdi cık cik ekine eklendiği sözcükte ünlüyü türetir. Örnek vermiş az, bir, dar, genç e, sözcükleri. Ben bu sözcüklere cık ekini ezeceğim. Azıcık diyemem değil mi? Azıcık deyip ı ünlüsünü türetirim. Bircik diyemem değil mi? Cik ekini getiririm. Ortada bir i ünlüsünü türetirim. Ya da işte genç sözcüğü. Gençcik diyemem herhalde. Gencecik demek zorundayımdır değil mi orada? Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor gençler. E, dikkat edelim. E, ünlü türemesi diyorsam aklınızda hep cık eki olsun. Çünkü cık eki ünlüyü türetir. Yeni bir ünlü meydana getirir. Ünlü değişimi gençler, e, bu da böyle çokça karşınıza çıkabilir. Bilginiz olsun. Böyle ünlü değişimi dendiği zaman öğrenciler bazen böyle bir afallıyor. Gençler ünlü değişimi iki sözcüğümüzde meydana geliyor. Ben ve sen zamirlerinde oluyor. Zamirleri hatırlayalım. Zamir neydi? E, işte e, insan isminin yerini tutan, e, ismin yerini tutan sözcüklerimiz zamirlerde. Kişi zamiri, dönüşlülük zamiri yer, e, gibi böyle çeşitli başlıkları vardı. Bunları işlemiştik sizinle.
Ben, sen, o, biz, siz, onlar bizim kişi zamirlerimiz var. Peki bu ben ve sen zamirlerinde ünlü değişimi nasıl meydana geliyor? A, E ekini aldıklarında ünlü değişiyor gençler. Ben sözcüğünü E eki getirdiğim zaman bene diyemeyeceğim için bana derim. E ünlüsü de, e, E harfi ünlü harftir. Ünlüyü değiştiririm. Ya da sen sözcüğüne E ekini getirdiğim zaman sene diyemeyeceğim için sana derim. Yani ortadaki E ünlüsünü başka bir ünlüyle değiştiririm ve sadece ben ve sen sözcüklerinde meydana gelir gençler. Bunları unutmayalım. Bakın föyümüz buraya kadar ünlü harflerin meydana getirdiği, ünlü harflerle meydana gelen ses olaylarını işledi. Bundan sonrakiler ünsüzlerle meydana gelecek olan ses olayları. Mesela ünsüz benzeşmesi. Yahu ben şuna çok şaşırıyorum. Çoğu arkadaşım benzeşmenin aynı zamanda sertleşme olduğunu bilmiyor. Benzeşme ve sertleşme aynı kavramı karşılar gençler ve genellikle de yumuşamayla karıştırılır. Dikkat edelim, karıştırmayalım. Ünsüz benzeşmesi yani ünsüz sertleşmesi gençler. E, basit e, bir fıstıklı şabımız var biliyorsunuz. E, fıstıklı şahapla biten bir sözcük e, C, D, G eki Ç, T, K'ya dönüyordu. E, basit e, herhalde ses olaylarında direkt görülen, en basit görülen e, budur, bu örnektir. Mesela en basit örnek simit örneği verilir. Hep simit sözcüğü fıstıkçı şahaptan biriyle mi bitiyor? Evet. O zaman ben buna C, D, G ile başlayan bir ek getirdiğimde simit, simitçi diyemeyeceğim için simitçi demek zorundayım. Ç, T, K, C, D, G, Ç, T, K'ya dönüşüyor gençler. Buna da dikkat edelim. Şimdi e, sertleşme, ünsüz sertleşmesi, ünsüz benzeşmesi ve ünsüz değişmesi. Diğer adıyla yumuşaması. Buraya da dikkat edelim. Ünlü değişmesi farklı, ünsüz değişmesi farklı. Az önceki ünlü değişimi değişimi için ne demiştim ben ünlü değişimi için? Ben ve sen sözcüklerinde meydana geliyor. Bana sana oluyor. O en basit ses olayı. Ünsüz değişimi, ünsüz yumuşaması da P, Ç, T, K, B, C, D, G dönüşüyor. İşte e, dolap sözcüğüyle bitiyor. Ünlüyle bir, başlayan bire kaldığında P, Ç, T, K, B, C, D, G dönüşüyor. Dolap, dolabı, çorap, çorabı, kitap, kitabı gibi. E, bu ses olayları basit olduğu için bu şekilde ilerliyorum gençler. Köyünüz böyle ayrıntılı birçok örnek vermiş. Dikkat edelim bunlara. H, N, M de benzeşmesi gençler, buna dikkat edin. Son zamanlarda benim çok karşıma çıktı. T Y T, şey, T Y T Türkçe çözen arkadaşım varsa çıkmıştır mutlaka. Şu e, verdiğimiz örneklere dikkat edin. Özellikle bu tarz örnekler çıkıyor. E, zanbak, zambak, sümbül, sümbül, pembe, pembe, çember, Çember gibi gençler. Bunlara dikkat edelim. Ancak yer adlarında, e, kurum kuruluş adlarında e, N M benzeşmesini aramıyorsunuz. Buna dikkat edin gençler. E, ünsüz türemesi direkt aklınıza böyle ilkokuldan böyle öğretilen size affetmek, reddetmek, zannetmek geliyor. Dikkat edin. Mesela sırrı, hakkı, şıkkı diyor mesela. Bak direkt R harfi ünsüz değil mi? Hakkı derken K harfi ünsüz. İki ünsüz yan yana gelmiş. Bir ünsüzü ne yapmış? Türetmiş. Basit bir ses olayımızda. Heh, kaynaştırma sesleri. Gençler burada size böyle birkaç püf noktası söylemek istiyorum. Biz neden kaynaştırma seslerine ihtiyaç duyarız Türkçe'de? Şimdi gençler Türkçe sözcüklerde iki ünlü yan yana gelmez. Ben Türkçe sözcüklerde iki ünlüyü yan yana getiremeyeceğim için de kaynaştırma sesleri, kaynaştırma harflerine ihtiyaç duyarım. Peki Türkçedeki kaynaştırma harfleri nelerdir? Yaşasın diye kodlanır. Y, Ş, S, N'dir. Tekrar ediyorum. Türkçe'de iki ünlü yan yana gelemeyeceği için e, ve cümlede bir anlamsızlık olacağı için ben kaynaştırma sesleri, kaynaştırma harflerine ihtiyaç duyarım. Şimdi bu kaynaştırma harflerim de benim yaşasın olacak. Yani Y, Ş, S, N. Şimdi bak çok e, basit bir örnek. Diyor ki masaya doğru yürüdü. Şimdi masaya doğru yürüdü diyor değil mi? Masaya. Masa sözcüğü A ünlüsüyle bitmiş ve yönelme haleki A ünlüsünü de almış değil mi? Masaya. Şimdi masa A diyebilir miyim ben? Diyemem. Neden? Masa A derken dersem hem sözcük anlamsız olur hem de Türkçe'de iki ünlüyü bu şekilde yan yana getirerek yazamam. O yüzden ben araya ne yaparım? Kaynaştırma ünsüzü alırım. Buna dikkat edelim gençler. Ya da işte bugün kaleye çıkacağız. Kale e diyemem Y'yi atıp araya bir Y ünsüzünü getiririm. Kaleye gibi. Ya da işte ikişer derken iki er diyemem değil mi? E, çünkü iki ünlüyü yan yana getirmiş olurum. İki şer diyerek de e, bir kaynaştırma harfini araya almış olurum gençler. E, ses olayları nasıl görülüyor gençler? Ses olaylarında nasıl başarılı olursunuz? E, bol bol soru çözmeniz gerekiyor ses olayları için gençler. Böyle bol bol test çözünün. O zaman emin olun böyle daha sağlıklı olacaktır sizin için. E, soru çözdükçe hem böyle e, sözcüklerdeki ses olaylarına bakış açınız genişler hem de böyle e, daha faydalı olur sizin için. Bilginiz olsun. E, sorusu olan arkadaşım kalabilir. Ee, diğer arkadaşlarım çıkabilir. Bugünlük bu kadar. Böyle çok sıkmayalım. Anlatmamı istediğiniz başka T Y T Türkçe anlamında başka konusu olan olursa e, bana özelden yazsın. O gün o dersi işleyelim.